Merhabalar, ben diyetisyen Ela Ertem. Sağlıklı ve kilo kontrollü tarifler için doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle bir tanıdığımdan görüp kendime uyarladığım çok güzel böyle fırında aslında bir tür kızartma yapacağız. Ama kızartmadaki gibi böyle sağlıksız bir yağ haline getirmeyeceğiz onu fırında yaptığımız için. Böyle acayip yazlık, üstüne sarımsaklı yoğurtla süsleyebileceğiniz enfes bir yemek tarifi olacak. Öncelikle 3 tane kabak, 3 tane de patlıcanımı alıp alacalı şekilde kabuklarını soyacağım. Daha sonra da bunları silindir şeklinde doğrayıp 4'e böleceğim. Yani 4 tane küçük parçaya ayrılmış olacak her bir silindire. Ve bu şekilde de alıp güzelce onu 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağıyla karıştıracağım.
Tepsiye
Elimde yoğuracağım aslında bir bakıma. Çünkü iyice yağın her yerine karışmasını istiyorum. Sonra bunu 200 derecelik fırına atacağım. Ve 200 derecelik fırında güzelce kızarmalarını sağlayacağım. Daha diğer malzemeleri eklemeden önce. Çünkü patlıcan ve kabak birazcık daha pişme ihtiyacı hissediyor bu yemekte. O yüzden onları daha önceden fırına atıp bir güzel kızarmalarını sağlayacağız ve daha sonradan domatesi ve biberi ekleyeceğiz. Domates ve biber daha çabuk kuruyan malzemeler olduğu için, yani hem de çok fazla kurumasını istemediğimiz için bu şekilde bir süre fırında pişmelerini sağlayacağız. Yaklaşık 200 dereceye atıyorum sebzelerimi. Ama tabii pişme süresi yine size kalmış bir şey. Yani fırının performansına bağlı olarak değişecektir. O yüzden süreden bahsetmiyorum. Tamamen ne kadar kızarmış olduğuna bağlı olarak fırından alabilirsiniz. Daha sonra şimdi görmüş olduğunuz biberlerimi, 4 tane küçük kırmızı biber koyacağım üstüne. Şimdi onları hazırlıyorum. İnce ince kıyıyorum. Yani çok ince olmasına gerek yok. Orta boyutlu kıyabilirsiniz biberlerinizi. İstediğiniz gibi parçalara ayırabilirsiniz. Yani küçük kareler halinde de fırına yollayabilirsiniz. Ve geriye kalan şey de zaten domatesler oluyor. Domatesler, küçük çeri domatesler seçmenizi öneririm. Benimkiler çok küçük değildi ama çok büyük sorun da yaratmadılar. Domatesleri ve biberleri kızartmış olduğumuz sebzelerin üzerine güzelce yayacağız. Ve Domates ve biberlerin de bir tık kızarmasını sağlayacağız tekrar fırında. Baharatları bu aşamada eklemiyorum. Çünkü baharatların yanmasını, böyle çok kızarmasını istemiyorum. Baharatları böyle 2 dakika kala falan tekrar serpeceğim. Gördüğünüz gibi domateslerin üstü böyle buruş buruş olmuş. Biberler güzelce kızarmış. Bu haldeyken fırından alıp üzerine tuzunu ve kekiğini ekliyorum. Siz başka baharatlar eklemek istiyorsanız yine ekleyebilirsiniz ama bu haliyle oldukça lezzetli oluyorlar. Bu şekilde de fırında birazcık beklettikten sonra servise hazır hale geliyor. Üzerine sarımsaklı yoğurt döktüm ben. Acayip lezzetli bir şey oldu. Herkese afiyet olsun. Tarifimiz bu kadardı. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.